Erzincandanhaber.com.
Muhtemel. Kemah'tan değil mi? Kemah'tan değil mi abi?
Biraz o tarafa kayın.
Vallahi olmamış. Onu biraz tırmalamak lazım.
Abim geçmiş olsun, ayı saldırdı.
Sağ olun, doğrudur.
Nasıl oldu?
Bahçeden elma almak için bahçeye indim, göremedim.
Bahçede saldırdı ayı.
Bahçede elma yiyorlarmış, onları da görmedim. Bir anda atladı boynuma, ayağımla gittim, bir sefer de ayağım hep yaraladı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, var olun.
Tamam, bu kadar yeter.
Erzincandanhaber.com.